Merhaba millet, ben Zane, Ateş Klanı varisiyim. Ya da herkesin deyimiyle öfkeli olan. Tamam, kabul ediyorum, birazcık asabiyim. Ve benimle iyi geçinmek öyle kolay da değildir. Mesela ateşle oynarsan yanarsın değil mi? Hatta benim durumumda birçok farklı şekilde. Bu saçma oyunlar Graven'ı korkutmaz.
Hey Zane, henüz ateşi çağıramaman sorun değil. Suratını görünce korkup kaçar zaten.
Dalga geçme! Ama giderek gelişiyorum. Nathan'a iyi abilik yapmak istiyorum. Bunun için de daha sakin olmalıyım. Neyse ki Gormitian Fyron yanımda da beni dizginliyor. En iyi tarafımı ortaya çıkartıyor ve gücümü önemli olanı korumam için kullanmamı sağlıyor. İkimiz birlikte etrafı kasıp kavuracağız ve maceralarımız da ateş gibi olacak. Şimdilik bu kadar. İşler ciddiye bindiğinde görüşürüz. Hadi Gormiti!